Olursa yani önceki canlı yayın gibi inşallah hızlıca girer. Bazen oyun atıyor. İkisi birden giriş yapamıyorum nedense. Şimdi beraber girelim. Bakalım. Hemen gir. Nedense artık continue problem demeden hiç oyuna girmiyor. İnterneti full çekmesine rağmen illa bunu diyor. Sonra giriyor. Birkaç denemeden sonra. Tekrar basalım. İnşallah girecek oyuna. Bir daha basalım. Hadi gir artık ya. Bazen böyle oluyor. Hem canlı yayın açıp hem PKX'e giremiyorum. Evet, giriyor şimdi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biri geldiyse like atabilir mi? Çünkü gözükmüyor da. Oh my god my. Hemen öyle girer inşallah artık yani. Ha, tamam, geri burada yorumları da açalım. Yorumları hemen açtık. Ama gözükmüyor. Evet, şaşırdık mı? Bir dakika sesi kapatacağım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ses geliyor mu? Sesim geliyor mu şu anda? Burada yorumlar nedense kapalı. Sesim geliyor mu şu anda? Ha, yorum geldi bir tane şu an. Abla evet diyor. Tamam. Şimdi evin önüne gidelim arkadaşlar be. 19 kişi zaman neden hiç yorum gelmiyor. Dur bir dakika, şuradan evimi değiştireyim. En son bu evde kalmış. Hemen. Selam.
Bu arada evimin like'ı 1001 olmuş arkadaşlar. Çekiliş açıklayacağım mı demiş. Normalde açıklayacaktım ama hala resmi bitirmeyenler var. Bu yüzden onları bekliyorum. Evet. Bu arada evime 1001 like için teşekkür ederim. Ama YouTube sayfamdaki shorts like'ları bile bu kadar değil. Shortslarıma da like atarsanız sevinirim. Benimki çok kötü değil mi, değil mi, değil mi yazmış. Bence gayet güzel. Ben beğendim. Lumina. Aynı K-pop gibi Türkiye'de TR popülerini getirmek istiyoruz. Destek olursan sevinirim. Son videoma bakın, fandom lazım demiş. Kaçıncı olurum sence demiş. Şu anda herkes bitirmediği için emin değilim. Yani bilmiyorum. Lumina canlı yayından sonra kanalına bakacağım. Yardım amaçlı. Ve ben çok mutsuzum arkadaşlar. Yani kreatörlük başvurusu yeri kapanmış. Yani ben daha önceden başvuru yapmıştım kreatörlük için. Fakat beni fark etmediklerini düşündüğümden dolayı birkaç kere daha başvuru yapacaktım. Fakat başvuru kapanmış. Yani kısa bir süreliğine başvuruları kapatmışlar arkadaşlar. Onun için üzüldüm. Bu arada arkadaşlar artık yayını kapatmam lazım. Kısa sürede evet biliyorum ama sonra hemen geri abone olmayı, yorum yazmayı, like etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.